Sure Adiyat suresidir. Adiyat suresinin Mekke'de indiği noktasında ittifak vardır. Mekki surelerden bir tanesidir ve Adiyat suresi 11 ayettir arkadaşlar. Ve surenin ilk ayetindeki Adiyat kelimesinden zaten sureye bu isim verilmiş. Vel adiyati debha, o da soluk soluğa koşan atlara yemin olsun ki demek. Yani and olsun ki onlara. Soluk soluğa koşan atlar ki at İslam'da önemli bir yeri vardır. Hani Türklerde at, silah, avrat mı diyorlar. Üç şey önemlidir, kutsaldır ya. Aslında o dini bir olgu yani. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki atın alnında kıyamete kadar hayır vardır diyor. Atın alnında kıyamete kadar hayır vardır. At her zaman Türkler tarafından da, sahabe tarafından da, Allah hepsinden sahabeyi kastediyorum, razı olsun. At çok ciddi manada kullanılmış savaşlarda ve çok ciddi işler ve icraatlar görmüş. Tabi rivayetler ne kadar doğru bilmiyorum da insanlık tarihinde atı evcilleştiren topluluk Türkler. Yani aslen vahşi bir hayvandır. At daha sonra evcilleştirilmiş, sonra kalıtımsal olarak, genetik olarak artık evcil bir hayvan haline gelmiş. Tabi uzun eski, yani insanlık tarihinden konuşuyorum, bilgilerden konuşuyorum. At gerçekten kendisine hayır kılınmış bir varlık. Hatta atın alnındaki şu beyazlık var ya, ona gurre denir Araplar tarafından. Kıyamet günü müminlerin de secdesi, alınlarındaki secdenin izi ve parlaklığını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste atın alnındaki parlaklık olarak ifade etmiştir. Çünkü at simsiyahtır, bir alnında beyazlık vardır. Bazı böyle atlar vardır. Güzel, alımlı, insan baktığında içini açan, ferahlatan. Gerçekten de atta bir asalet vardır yani. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da at binmiştir, çok sevmiştir. Sahabe de at binip çok sevmiştir. Hatta çocuklarınıza biniciliği ve atıcılığı öğretin diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hatta bu niyetlerle, bu manada eğer bu ilim öğrenilirse, bu da dünyevi ilimlerden bir ilimdir, İnsan için ibadete dönüşebilir. Yani at deyip geçmeyin yani. At Müslüman için önemlidir, kıymetlidir. Çünkü Allah üzerine de yemin etmiş. Üzerine yemin etmişse de onda bir hayır vardır yani. Tank, tüfek, onlar yani baktım bir gün bütün teknolojiler çöktü yani. Mesela diyeceksin ki bak bunlar işte çok böyle filmlerde anlatan paranoyak işte düşünceler, farklı farklı böyle garip inançlar, bunlar mümkün değil, insanları böyle kandırıyorlar gibi bir şeyler söylüyorlar. Mesela güneşte ciddi ara ara patlamalar gerçekleşiyor. Güneşte çok güçlü bir enerjinin açığa çıktığı çok büyük patlamalar gerçekleşiyor. Geçenlerde bir tanesi olmuştu. Çok aralıklarla olan bir olay. Yani çok böyle sık görülen bir şey değil. Bütün dünyada var olan devletlere ait uydu sistemleri o patlamadan etkilendiler. Birçok teknolojik Bu tarz aletler çoğu zarar gördüler o dönemde. Hatta bunlar haberlere falan çıkmıştı. Devletler çok ciddi bu konuda bir çalışma yaptılar. Ara ara böyle şeyler olabiliyor. Allah her şeye kadirdir yani. Bir baktın hepsi tank, tüfek, hepsi çalışması durdu, bitti. Ata döneceksin, kılıca döneceksin. Allahu alem. Allah onu bilir çünkü yani zannediyor ki bugünkü kavim teknoloji sadece bizde var yani. Bizden öncekilerde yoktu. وَفَارَتْ التَّنُّورِ diyor ayette. Yani Nuh Aleyhisselam gemi yapmış ya, çizgi filmden din öğrenilmez zaten veya filmden de öğrenilmez. Yani böyle tahta alıyor eline çekiç, tahtadan bir gemi su geliyor, öyle bir şey değil. Ateş diyor alevlendi. وَفَارَتْ التَّنُّورِ. Buradan bazıları yorum yapıyorlar. Yani o gemi aslında ateşlemeyle çalışan bir sisteme ait. Yani motor diyemeyiz bugünkü şekliyle belki de. Ama gene ateşlemeyle çalışan, ateşlemeyle hareket eden bir sisteme sahip diye bazıları yorum yapmışlar müteahhirinden. Özellikle bu teknolojiyi görüp de şer'i ilimlerle uğraşan insanlar. Allah en doğrusunu bilendir. Bizden önceki kavimler dağı oyuyorlardı, yarıyorlardı, içinden ev yapıyorlardı. Yani bunun için çok ciddi bir teknoloji lazım. Gerçekten basit işler değil bunlar. Demek ki geçmişte de varmış. Allah verdiği gibi almasını da bilir. Bazen verir, imtihan gereği azdırır, sonra da çekip elinden alabilir. O yüzden atın her zaman bizim için bir değeri ve yeri olması gerekir Müslümanlar için. Allah da yemin etmiş ki وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا, soluk soluğa koşan atlara andolsun ve yemin olsun. فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا, o atlar ki koştukları zaman tırnaklarıyla ne yaparlar biliyorsunuz. Atın ayağında büyük tırnaklar vardır. Nal vurulur, nal çakılır ona. O atlar ki tırnaklar üzerinde koştukları zaman, toprağa ayaklarını vurdukları zaman ne çıkar? Kıvılcım. Ne çıkar? Kıvılcım. Allah buna da yemin ediyor. Çünkü öyle soluk sola, öyle hızlı, öyle böyle gayretli bir şekilde at koşuyor ki o ard arda vuruşundan topraktan hafif kıvılcım çıkıyor. Allah buna da yemin etmiş. Sabah vakti baskın yapanlara diye de فَالْمُغِيرَاتِ سُبْحَ Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala gene yeminde bulunmuştur. Tabi burada sabah vakti baskın yapanlar kimdir? Bu çok tartışılmış, farklı farklı teviller getirmiş. Melekler diyenler var, farklı farklı şeyler söyleyenler var. Allah en doğrusunun neyi irade ettiğini en iyi bilendir. فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعَ derken orada tozu dumana katanlara, yani o sabah baskını tabi doğru tercih edilen görüşe göre bu Allah yolunda cihada çıkan mücahitlerin sabah vakti düşmana yaptığı saldırıya işarettir. Çünkü biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünneti üzere baskın ne zaman yapılır? Sabah, uykuda, gaflet anında. Düşmanı en zayıf anında vuracaksın. O da bütün yeryüzündeki kafirleri.
İslam ümmetine kendini müntesip kılan münafık kafirlerle beraber bütün kafirlerin uykuda olduğu an. Sabah fecir vakti. İnsanların en gaflet anı. Ve mücahitler baskınlarını genelde böyle vakitlerde yaparlar. Yani ya sabaha karşı ya gece karanlığında. Peygamber aleyhissalatü vesselam da böyle yapmış. Yani bir yere saldıracağı zaman ya sabah namazı beklemiş ezanı ya da gece vaktini beklemiş veya yağmur beklemiş Peygamber aleyhisselam. Niye? Ayetlerde ne diyor? O rüzgarlar ki buşra beyne yedey rahme. Allah'ın rahmetinin önünde müjdeleyici habercilerdir bunlar. Yani rüzgar ve yağmur aslında meleklerle gelecek yardımın birer işareti, birer habercisidir. Böyle olduğu için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın yardımını beklediği için savaşında ne yapıyordu? Ya yağmur vaktini bekliyordu, ya yağmur vaktini bekliyordu ya da rüzgar vaktini bekliyordu. Yani karşı tarafın zayıf olacağı anı kolluyordu aleyhissalatü vesselam. فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا. Bununla beraber bir de düşmanların ortasına dalan yiğitler var ya, düşmanın göbeğine giren yiğitler var ya, Allah onlara da yemin ediyor. Enes İbni Nadır gibi. Yani Uhud Savaşı'nda 15 tane müşriğin arasına tek başına dalmış, vücudunda kılıç darbesi olmayan yer yok. Kız kardeşi vücudunun bir tarafından, ayak parmaklarından veya başka vücudunun başka bir bölgesinden kız kardeşi demiş ki bu benim kardeşim Enes'tir demiş. Allah subhanahu ve teala savaşta düşmanın ortasına dalan mücahitten Allah azze ve celle subhanahu ve teala yemin ederek, överek, övgüyle bahsediyor. Tabi bugün yok mu? Bugün de var. Irak'ta Taci hapishanesinden 600 tane Müslüman kaçtılar. Hepsi suçu cihat ehli olmak, Müslüman olmak. Başka suçları yok. 40 tane de mücahiti idam etti Nuri el-Maliki yönetimi Irak'ta. 40 tane mücahit idam ettiler. O 600 kaçan adam da idamla yargılanan adamlar hepsi. Yiğitlerden bir tanesi düşmanın ortasına daldı. Artık 1,5 ton mu patlayıcı yüklemiş, 1 ton mu bilmiyorum ne kadar yüklemiş. O dalıp orayı yerle bir edince kafirler zaten o patlamanın şokuyla ne olduğunu bilmiyorlar. Baskın basanındır derler ya. Gerçekten savaş ilmini bilenler bilirler. İstersen az ol, önemi yok. Eğer bastıysan sen galipsindir. Bastıysan, çünkü panik ve telaş öyle bir şey ki önüne geçemezsiniz bunu. O anda akıllar devreden çıkar, planlar devreden çıkar. Ne yapacaksın? Baskın yapacaksın. Normalde silahlarla girseler belki o hapishaneye 300 tane Müslüman şehit olacak belki. Bir tane yiğit çıkıyor, tam göbeklerine dalıyor. Onlar saç öyle sersemlik halindeyken o patlamanın tesiriyle daha kendilerine gelememişken arkadan 300 tane adam giriyor. Tak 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 kafalarına sıkıyorlar, ellerindeki silahları alıyorlar, Müslümanları alıp çıkıyorlar orada.
Allah boşuna yemin etmemiş düşmanın ortasına giren mücahide. فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا. Kalbine tam ortasına girmiş, yerle bir etmiş onu. Bugün en çok korktukları şey. Titriyorlar böyle. Her tarafta. Dünyanın her tarafında. En çok korktukları şey. Ya biri de konuşuyor. Ya işte intihar İslam'da haramdır. Tabii ki intihar İslam'da haramdır. İntihar git sivil halka yap, git kafana esen yerde yap. Bu caiz değil, bu haram. İslam bunu mübah kılmamış. Ama ben bir mücahit birliği başında, 300 kişilik birliğin başında ben komutanım, emirim, tamam. Ben oraya saldırıp oradan Müslümanları kurtarmak için bir plan yapmışım. Ben eğer böyle bir patlama yapmadan adamları almaya kalksam alabileceğim, vereceğim şehit sayısı 150, misal veriyorum. Ama böyle bir amelle 3 tane adamı şehit verip 600 tane de Müslümanı kurtarmayı başarabiliyorum mesela. Akıllı bir komutan bunun hesabını yapacak tabii ki. Zararı aza indirmenin gayretinde olacak. Yani bir sahabenin savaş stratejisine bir bakın yani. KK'nın Kadisiye Savaşı'nda yanındaki birliklerle geldiğinde yüzer yüzer bölüp işte savaş meydanına böyle yüzer yüzer 10 dakika 15 dakika aralıklarla birlikleri sokması gibi askeri zekaya, dehaya bakın yani. Bunun adı zeka. Veya Kadisiye Savaşı'nda suyun arka tarafına orduyu çekmeleri gibi yani. Filler var, filler köprüden geçmeden geçemezler. Farslılar 3 katı, 4 katı onların. Savaş hiledir. El harbu hidatun. Savaş aldatmacadır, hiledir. Zeka sahipleri bilir. Halid İbnül Velid askeri bir deha, zeka. Öyle biliyor ki bu işi. Uhud Savaşı'nda Müslümanları mağlup edip Ayneyn tepesinin arkasından dönen kim? Halid. Müşriklerde o kadar akıl var mı ki? <laughs> Sonra o da Müslüman oldu zaten. O kadar müşriklerde akıl yok savaşta. Halid İbnül Velid Ayneyn tepesinin arkasından döndü, Müslümanları hezimete uğrattı Uhud Savaşı'nda. Elhamdülillah sonradan Müslüman oldu da. O yüzden Halid varsa biz bu savaşı kazanırız dediği için insanlar artık Allah'ın yardımını unutup Halid'e güvendikleri için Halid'i komutanlıktan alıyor halife. Niye yapıyorsun? Ya bak Halid bu işi iyi biliyor. Diyor insanlar Allah'a güvenmeyi bıraktı, Halid'e güveniyor diyor. Gerçekten de yapmış. Nerede yapmış başka? Huneyn'de. Özür dilerim, Mute Savaşı'nda. Mute'de. Ordunun iki kanadını değiştiriyor gece vakti. Buradaki adamları buraya, buradakilerini buraya koyuyor. Karşı taraf zannediyor ki takviye güç geldi. <laughs> Askeri zeka deha. Allah böyle mücahitlere yemin ediyor ya. فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا. Tam ortalarına giren cesur, korkmayan savaştan yiğitler, erkekler. Allah bunlar üzerine yemin etmiş.
İnnel insane li rabbihi lekanut. Şüphesiz insan Rabbine karşı çok nankördür. Yani biz vallahi Allah'a vereceğimiz bir tane can var. Onun 50 tane hesabındayız. Ama şöyle olacak, böyle olacak, böyle gidecek, böyle gelecek. Ya Allah bizi şirkin karanlığından çıkarmadı. Allah bizi hayvan gibiyken bizi İslam'la şerefli kılıp insanın yüce mertebesine ulaştırmadı mı? Allah bize hiçbir nimetimiz yokken, elimizde hiçbir gücümüz yokken, izzetimiz yok, zelilken Allah bizi İslam'la izzetli kılıp yüceltmedi mi? Allah'ın bir nimetlerini oturalım sayalım, sayfalara dökelim Allah rızası için. فَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Rabbinin nimetini konuş diyor Allah. Allah bunu istiyor, bu şükrün bir parçasıdır. Konuş, Rabbinin nimetini konuş. Allah bize bunu verdi, bunu verdi, bunu verdi, bunu verdi. Allah'ın verdiklerinin karşılığında bir can nedir ki? Hiçbir şey. Allah'ın verdiklerinin karşılığında bir can hiçbir şey. Allah karşılığında cennet verecek nedir ki yani? İnna Allah aştara minel mu'minina enfusahum ve amvalahum bi enne lehumul cenne. Yuqatilune fi sabilillah feyaktulune feyuqtalun. Allah satın aldı. Cennetin karşılığında canlarını ve mallarını Allah satın aldı. Can ve mal. Allah yolunda savaşır, öldürür, öldürülürler. Festebşiru bi bey'ikum. Satışınızla müjdelenin. Tamam, bitti bu iş. Cennettesiniz. Allah böyle diyor. Allah'ın bize verdiklerinin karşısında bizim Allah'a vereceğimiz hiçbir değerli bir şey yok. En değerlisi can, işte onu vermeye çalışıyoruz. Allah o kadar cömert, Allah o kadar kerem sahibi ki öyle basit bir şeyin karşılığında da öyle büyük mertebeler kula vaat ediyor. Ve innehu ala zalike leşehid. İnsan da buna şahittir. İnsan yani bundan körlüğüne kendisi şahittir. Ve innehu lihubbil hayri leşedid. Oysa ki insan mala karşı da çok sevgi doludur. Yani evet Allah Azze ve Celle bunlar karşısında cenneti onlara satmıştır ama insan dünyaya, dünya malına, dünya metaına çok meyyal bir varlık. İnsan istiyor yani hep arttırsın da arttırsın. Resulullah'ın dediği gibi aleyhissalatü vesselam, Ademoğlunun Uhud dağı olsa ister altın ha altın Uhud dağı kadar der ki bir tane daha Uhud olsun yani. Kimin gözü doymuş bizimki doysun arkadaşlar? Hiçbirimizin doymaz ki. Oldukça daha fazlası, oldukça daha fazlası diyeceğiz ve isteyeceğiz. اَفَلَا يَعْلَمُ اِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ. Allah subhanahu ve teala diyor bilmeyecek mi ki kabirlerde onları deşilip yani kabirlerde var olan hepsinin dışarı atılacağını.
وَحُسِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ. Allah gene o din günü ki kabirdekileri çıkarmakla beraber göğüslerde saklı olanları da dışarı çıkartacaktır. İnne rabbahum bihim yevme izin lehabir. Şüphesiz senin Rabbin o gün onların yapmakta olduğu her şeyden haberdardır. Yani hepsini dökecek, insanlara bunlara haber verip insanların hesabını görecektir. Allah o büyük, zorlu, çetin hesap gününde bize yardım etsin, kolaylaştırsın. Mallarımızı ve canlarımızı ve kanlarımızı razı olana kadar bizden hibe olarak, bizden fidye olarak, bizden kurbanlık olarak Allah kabul etsin. Bu yolda Allah subhanahu ve teala canımızı alsın. Sözlerimizde bir güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğinden, bir kötülük varsa nefsim ve şeytanımdandır. Ve ahiri davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü.